Aziz kardeşlerim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumanızın mübarek, gönüllerinizin huzurlu, sağlığınızın yerinde olmasını Allah'tan diliyorum. Bugün bizleri burada bir araya getiren Rabbimize hamdü senalar ediyorum. Sudan ve diğer kardeş ülkelerden heyecanımıza ortak olmak üzere aramızda bulunan kıymetli misafirlerimize ayrıca hoş geldiniz diyorum. Sudan nire, Taksim nire?
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد لا تخافون. الله أكبر.